Aa, ama uzaktan değil o, direkten dönen topu tamamladı.
Tabii.
Ya iki kere direkten dönüyor.
İzler izler kalırsın.
Aa, kaleci!
Aga be. İzler izler kalırsın yani, bir şey diyemem.
Aga be, ben senin şutlarına gol atarsın diyordum. Adam beni izledi.
Ben de öyle demiştim temin. Ha.
Kaleci gene ya.
Aga ya, at bir kere de. At.
Ya iki kere direkten dönüyor.
Atman lazım artık. Ben tek attım mesela. İlk defa orta sahadan denedim. Bir kişi izliyor, kim izliyor?
Aa!
Kim izliyor?
Dışarı.
Ver tek. Kim? Bildirim göremiyorum. Acil yorum yaz.
Oo, dışarı.
Ah be. Bir like oldu. Kim like attı? Yazsın yorum.
Gene kaleci.
İki like iki kişi. Allah aşkına yorumlar. Yok erkek erkek. Sağ aleykümselam.
Oo, dışarı. Söylenmedi hiç.
Sağ aleykümselam.
Benden önce Türkçesi.
Ulan sen aşkın olayım söyle.
He?
Aşkın olayım söyle bir de.
Niye?
Oğlum bizim serviste birisi var, o da aşkın olayım söyleyince kötü oluyor. Nasıl?
Söylenmedi.
Dört kişi olduk. Bir kişi daha almamız lazım. Kim o? Muharrem var. Alparslan var.
Aa, Muharrem İnce canlı yayında.
Yani <laughs> Leo Serer var. Başka kim var?
Oğlum Meral Şener mi gelmiş? Şşt, Meral Akşener kazandırsana Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Ne anlatıyorsun oğlum? Siyaset mi konuşuyoruz burada? Ay dördüncü kişi kim?
Kanki kaleci tuttu.
Tamam, dördüncü kişi kim? Leo Serer var. Biliyorum. Yani ben biliyorum. Hocam Kerimcan kız mı?
Hocam Kerimcan kız mı?
Aa, beş kişi olduk. Kim geldi?
He?
Kim geldi? Beş kişi olduk. Kim geldi?
Hocam Kerimcan kız mı?
Üç like olduk. Birisi like atmış.
Kanki kaleci tuttu.
Bakalım. Su.
Kanki kaleci tuttu.
Messi. Messi.
Ne oldu sana?
Bugün var ya, oha altı kişi dört like.
Kanki kaleci tuttu.
Beyler neler oluyor? Altıncı kişi kim? Büyük ihtimalle o da troll yapıyor.
Şşş, şey söylesene Muharrem İnce'ye. Çay ısmarlasın.
Yani
E Muharrem İnce dedin ya manyak.
en büyük Beşiktaş doğru tabii ki.
Penaltı. Penaltı.
Ege buna bile sarı kart verecek.
Sarı kart.
Abubakar bakmaya değil atmaya geliyor. Kral, kralsınız eyvallah. Ronaldo Messi mi?
Eyvallah kardeşim, sen de kralsın.
Ronaldo. Ronaldo.
Kardeşim sen Kanki kaleci tuttu.
İzler izler kalır.
Senin ta gelmişini.
Bilmem ne yapayım. Sinan Engin'in söylediği bir söz söyleyin.
Hocam. Kerimcan kız. O. Hocam.
Hadi.
Can kız mı? Hocam Kerimcan kız mı?
İstediğiniz her şey Messi aga. Sinan Engin'in bir tane sözünü yazın.
Hocam Kerimcan kız mı?
Mbappe mi aldık mı Mbappe? Hadi sen bir şey söyle.
Bir git lan.
Sinan Engin, Sinan Engin'in bir sözünü yazın.
Haaland. Şşş, taktik veriyorum. Hocam. Neydi lan?
Hadi ya taktik verin.
Hocam Kerimcan kız mı?
Ay güzel. Hadi oğlum tamam sen onu taktın.
<laughs> Hocam Kerimcan kız mı?
Hadi bir.
Hocam Eray kız mı?
Hadi ya.
Hangi sen kız mısın?
Oğlum bir sus.
Bir sus lan. Törren.
E, şey yazsanıza. Bir tane Sinan Engin sözü yazın oğlum ya.
Kaleci.
Kaç kere söyleyeceğim. Duyulmuyor mu?
Kanki gol atamıyorum.
Senin ne yapayım?
Aga be.
Evet. O da var. Başka bir tane söyleyeyim.
Gol! Oy, doksan gitti.
Tamam. Bana mı?
doksan kanki.
Hayır hayır. E, Sinan Engin'in bir tane sözünü...
Kanki. Kanki.
Dur bir. Sinan Engin... Ya bir dur.
İzler izler kalırsın. İzler izler kalırsın.
Sinan Engin... Sinan Engin'in bir tane...
Kanki ben şarkı açacağım.
Sinan Engin'in bir tane sözünü söyleyin demiştim.
Ben şarkı açacağım. Ama çok kısık sesle.
O yüzden yazmış. Abuçaka. Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Şşş, son anda Nelson yazın.
Bir şey daha var.
Drogba. Kanki o.
Ee, şu an... Ya oğlum sesli kız. Telif yiyeceğiz.
Tamam tamam şaka.
Yedi kişi olduk.
Yemin et.
Ha.
Son ses bak.
Hocam Eray kız mı? <laughs> Eray kaç yaşında?
Ya benden çaldı ya.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Ha?
Bu yaşımı sormuşlar.
Niye söylemedin sen?
Ne istemiyorum. Telif loading.
Telif mi var?
Telif loading yazmış birisi.
Yemin et.
Şarkıyı dedi oğlum. Altı like kim like attı lan? Real Madrid mi Beşiktaş mı? Hatayspor.
Ya sen de bir İsmail Çipe arkadaş. Sen, siz hayırdır oğlum? Siz İsmail Çipe misiniz?
dokuz kişiyiz. Eee Eray artık vakti kaldı.
B J Keral hangisi?
Kızın öldüğünü öğrenmeli herkes. Tabii oğlum ben kızım.
<laughs> Ereği boyuyor.
Tabii ki kızım ben. Arkadaşlar ben genç bir kızım ve futboldan anlıyorum.
Siz hayırdır oğlum?
Aa!
Kardeşim selam ver, o yüzden geç.
Yoksa sen yok lan, abartma.
Ne? Yoksa sen kes...
Erkeğim ben.
Ne diyorsun oğlum?
O ses ne?
Sen ne anlatıyorsun?
Ay ses ya!
O ses ne? <laughs>
Ezan okunuyor şimdi yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şarkı!
Şarkıyı kapa.
Kapamıyorum.
Aha ha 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 ha.
Senin kartların var mı lan tren?
Yok tabii ki.
Kız kafa.
Ero kaç yaşındasın?
on altı.
doksan dokuz yaşında genç bir kızım. U C L, U C L'yi kim alır?
Ya yalan arkan. Sen.
seksen dokuz.
Yo.
seksen dokuz yaşındayım oğlum ben.
Yo oğlum sen.
Çok komik. Oğlum tamam hadi ya.
Tamam sen doksan yaşındasın.
Ee oğlum tabii bu sene doksana gireceğim.
Abartma.
City, sizi, şizi, şizi. Ben bir ailem beyler. Ben, ben oğlum iki saat önce doğdum ben.
Ne yapayım? Eray'ı dövüyorum. Eray'ı dövüyorum, yardım et.
İki aylığa gireceğim. Ben üç aylığım, dört aylığa gireceğim arkadaşlar. Ben üç aylığım, dört aylığa gireceğim. Ee, arkadaşlar ben yayını kapatıyorum, sonra geri geleceğim. Durduracağım hatta yayını.
Yemin et.
Sonra geri geleceğim. Okey hadi bay bay. Oğlum gelecek şimdi ses. Hadi bay bay.
Yuh be.